İyi akşamlar. E, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. Bugün Beşiktaş'ın günüydü. Çünkü zirvede yer alan üç takım, önce Cuma günü Galatasaray, ardından Cumartesi Fenerbahçe ve Pazar günü de Alanyaspor, lider Alanyaspor bugün gündüz bölümünde oynanan karşılaşmada mağlubiyet yaşadılar. üç zirve takımı da mağlup oldu. Bu tür e, zirvede yer alan bütün takımların mağlup olduğu e, haftalar on yılda bir denk gelir. İşte on yılda bir denk gelen haftaya denk geldi Beşiktaş. E, kendi açısından baktığımızda on iki puan diyebileceğimiz bir maça çıktı. on iki puan değerinde bu kadar kıymetli bir maça çıktı. Ve enteresan da bir futbol oynadı. Erzurumspor karşısında bambaşka bir Beşiktaş izledik. Son dönemlerde, yani Fenerbahçe derbisinden sonra çıkışa geçen, o türbülanstan çıkan, hep üzerine koyan Beşiktaş karşı performansını bugün çok daha farklı bir boyutta izledik. Nedir bu değişiklik? Belki de bu üç rakibinin aynı anda mağlup olması, puan kaybetmesi ve Beşiktaş'a altın tepside gelen bir ikram var. Bunun getirdiği bir sonuç olabilir, bir motivasyon olabilir. Bugün çok saldırgan, diri bir Beşiktaş'ta karşı karşıyaydık. Tabii bunda rakibin fonksiyonu da vardı. Hüseyin Çimşir yönetimindeki Erzurumspor açık bir futbol oynadı. Kendi alanına e, kapanıp etten bir duvar örmedi. Açık futbolu tercih etti. E, korakor mücadele etti ve rakip e, yani Beşiktaş yarı alanında da kontrataklarla tehlike yakalamaya gayret etti. Bu noktada da zaman zaman pozisyonlar buldu. Ama açık futbol Beşiktaş'ın ekmeğine de yağ sürdü. Beşiktaş etkili futboluyla dört sıfır gibi net bir skorla sahadan galip ayrıldı ve böylece Alanyaspor'la puan farkını dörde, Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki puan farkını da bire düşürdü. Çok önemli bir çıkış çünkü Konya deplasmanında dört yiyen, mağlubiyetler yaşayan, sıkıntılarla boğuşan bir Beşiktaş'tan başka bir noktaya gelen Beşiktaş izliyoruz. Bu noktada da Ee, Sergen Yalçın'ın başarısını göz ardı etmemek gerekiyor. Nedir bu e, Sergen Yalçın'ın başarısı? Bir kere bu karşılaşmada e, değişik bir sistem denedi. Yani Beşiktaş'ın çok fazla uygulamadığı, daha çok Galatasaray'ın bu sene e, futbolda devreye soktuğu Süper Lig'e ikram ettiği bir model var. dört bir dört bir. Çok az takım bunu yapıyor. Galatasaray dışında uygulayan takım yok gibi ve bugün Sergen Yalçın takımını bu şekilde oynattı. E, savunma hattının önüne e, Rosier sarı kart cezalısıydı. Onun yerine Necip oynamıştı. Vida uzun bir aradan sonra dört hafta sonra ilk on birde oynadı ve Wellington'la beraber e, stoper mevkiindeydi. Onun solunda da sol bekte de Rıdvan vardı. Kalede Ersin e, kaleyi teslim aldı.
E, onların önünde Josef de Souza vardı. Josef de Souza savunmanın, savunmanın önünde tek libero oynadı. Abubakar santrafordu ve Abubakar'ın arkasında dörtlü bir forvet hattı oluşturdu. Atiba forvet arkası oynadı. Yani santraforun arkasındaki o dörtlü hücum hattındaki e, yapıda yer aldı ve Atiba ile beraber bu yapı güçlendi. Aslında e, Ljajic ve Oğuzhan'sız bir orta saha düşünülemez. İkisi aynı anda oynar mı oynamaz mı derken ikisinin de olmadığı bir Beşiktaş orta sahası vardı ve bu Beşiktaş orta sahası verim sağladı. E, e, N'Koudou'yu oynattı Sergen Yalçın. E, e, yani sol çizgide bu enteresandı. E, Cezal, Cezal e, sağ kanatta oynadı ve e, Mensah'la Atiba da orta sahanın göbeğinde, forvetin arkasında e, pozisyon aldı. Bu dörtlü orta saha Abubakar'a ciddi destek sağladı ve Erzurumspor savunması üzerine baskı oluşturdu. Bu baskı pozisyonlar olarak Beşiktaş'a döndü ama kilidi açan e, ikinci yarıdaki performanstı. Beşiktaş'ın ikinci yarıda bir on iki dakikalık performansı var. İşte o goller bu arada oldu. Erzurumspor bu baskıya dayanamadı. Bu farkı yaratan en önemli isim, biraz önce bahsettiğim Abubakar ve o dörtlü forvet hattı değil. Sağ bekti. Yani sağ, e, Joker'i, Beşiktaş'ın gizli jokeri diye tabir ettiğimiz Necip'ti. Necip Uysal yetenekleri e, tartışmaya açık. Çok özel bir futbolcu mu? Belki değil ama istikrarlı ve çok çalışkan bir futbolcu. Nereye koysanız oynuyor ve sağ bekte kırk yıllık sağ bek gibi oynadı. Bindirmeleriyle, ofansif yönüyle Beşiktaş'ın hücum zenginliğini arttırdı ve onun bindirmelerinde kazanılan bir penaltı kilidi açtı. Bu penaltı atışını Abubakar gole çevirdi ve ondan sonra da devamı geldi. Beşiktaş on iki dakikaya dört gol sığdırarak, üç gol sığdırarak bir anda farkı açtı ve bu tabloyla, yani üç puanlık tabloyla buluştu. Beşiktaş bu noktaya geldi. Tabi burada e, Hüseyin Çimşir'in e, maç sonrası demecine bakmak lazım. Bu kadroyla olmaz, bu kadrodan devre arasında gidecek isimler var dedi Çimşir. Ama bir yandan bakmak gerekirse bir eleştiriyi de kendine yapması gerekir Hüseyin Hoca'nın. dört haftadır Erzurumspor'un başında, Erzurumspor'la sahaya çıkıyor ve henüz puanı yok, golü de yok. Üstelik de oynattığı futbol çok açık bir futbol. Takımın e, değerinin çok üzerinde bakıyor ve buna göre futbol oynatıyor. Sanki elinde Trabzonspor varmış gibi oynuyor. Trabzonspor kadrosuna hükmediyormuş gibi oynuyor. Hüseyin Hoca Erzurum, e, Trabzonspor'da kalmış. Oysa Erzurumspor'un kadrosu, imkanları Trabzonspor'un kadrosuyla alakalı değil. Bambaşka bir kadro var.
Ve Trabzonspor gerçeğinden artık uzaklaşmalı. Trabzonspor onun açısından geride kaldı. Elindeki malzemeye bakmalı ve takımı ona göre oynatmalı. Bu kadar ortalama bir kadroyla, zayıf kabul edilebilecek bir yapıyla bu kadar açık futbol oynarsanız böyle tablolarla karşılaşırsınız. Gol için bu kadar çırpınıyorsunuz, gol bulamıyorsunuz ama kalenizde bir dünya gol yiyorsunuz. Bu enteresan. Bu arada Beşiktaş'ın da gol e, noktasında bir tespit yapalım. yirmi bir gol atıp on dokuz gol yiyen bir Beşiktaş var. Bu sene gerçekten enteresan. Fenerbahçe'de on dokuz gol yedi. Beşiktaş'ta on dokuz gol yedi. Büyük takımlar için çok yüksek bir rakam bu. Ama Beşiktaş'ı farklı kılan, Beşiktaş ligin en çok gol atan takımlarından biri. Bu karşılaşmaya çıkarken yirmi bir gol rakip ağlara bırakmıştı. yirmi beşe çıkardı. Yani yüksek bir gol ortalamasını yakaladı Beşiktaş. Ritme girdi, havaya girdi ve bu noktada kadrosunda ciddi eksikler olmasında, alternatif rezerv kadrosunun zayıflığına rağmen bu sıçramayı gerçekleştirdi. Ve gençleri de yavaş yavaş monte ediyor. Ee, mesela e, N'Sakala e, yeni transfer, yabancı transfer ama buna rağmen e, genç futbolcu, yirmi yaşındaki futbolcu Rıdvan'ı oynatıyor e, Sergen Yalçın. Rıdvan Yılmaz'ı oynatıyor. Bu anlamda hocanın girdiği risk, e, aldığı risk bence önemli. Hak edene formayı veriyor. Bu çok önemli bir mesaj. Yabancı yeni transferi değil, genç futbolcunun arkasında duruyor. Sergen Yalçın'ın bu hamleleri e, mesela e, Atakan'ı ma- maçın son bölümünde rahatladıktan sonra alması, onu ısındırması gibi hamleler artı olarak hanesine yazılacak, yazılacaktır. Sergen Yalçın Fenerbahçe maçına kadar risk altındaydı. Kariyeri sorgulanıyordu. Beşiktaş için erken mi sorusu yöneltiliyordu ama Beşiktaş'ın e, Fenerbahçe deplasmanında on kişiyle elde ettiği dört üçlük galibiyet ve ondan sonra başlayan yükseliş, bu karşılaşmadaki taktiksel değişikliği ve bunun sonucuna gelen oyuncu değişikliğiyle beraber kazanılan bir karşılaşma Sergen Yalçın'ı çok farklı noktaya getirdi. Bu arada hemen belirtelim, Sergen Yalçın'ın maçtan sonra e, çok sert bir serzenişi de var. Takıma güveni var. Takımla ilgili olumlu mesajları var ama bir yandan da medya eleştirisi var. Biliyorsunuz e, Ahmet Nur Çebi'nin divan toplantısında bir e, ifadesi var. Bunu Futbol Medya'nın e, YouTube adresinde Ahmet Nur Çebi'nin bir on dakikalık e, bölümü var. Buradan dinleyebilirsiniz. Orada Ahmet Nur Çebi Sergen Yalçın'a yönelik beIN Sports'ta, yani yayıncı kuruluşta yapılan bir yoruma çok sert bir tepki göstermişti. X teknik adam ifadesini kullanmıştı. Kimdi bunu kullanan? Nazlı Canyurt. E, beIN Sports programında e, Fatih Terim'in oyundan atılması, Karagümrük e, Galatasaray karşılaşmasında oyundan atılmasını yorumlarken Sergen Yalçın örneğini veriyordu Deniz Çoban.
E, hakem yorumcusu. E, Sergen Yalçın'la kıyaslama yapmak için e, Deniz Canyurt e, X teknik adam ifadesini kullanmıştı. Ahmet Nur Çebi bu X teknik adam lafına, yani Fatih Terim'in atılmasında Sergen Yalçın örneğinin kullanılmasına ve bunun X teknik adam olarak yorumlanmasına inanılmaz tepki gösterdi. Şimdi o şeyi izlerseniz göreceksiniz. Bir Beşiktaş iki yüz tane beIN Sports eder. Böyle bir marka, siz bizim hocamıza, Beşiktaş'ın hocasına X teknik adam diyemezsiniz, X hoca diyemezsiniz dedi. Ve e, Nazlı Hanım özür diledi sosyal medya hesabından. Yani ben kırmak istemedim. Ee, Sayın Başkan'ın tepkisi üzerine, sözleri üzerine fark ettim ki alınanlar var ve o yüzden de Sergen Hoca'dan alınan, e, kırdığım insanlar varsa Beşiktaş camiasından özür diliyorum dedi. E, Sergen Hoca'nın da maçtan sonra gelen bir soru üzerine final bölümünde sert bir cümlesi var. Şimdi bunu da yükledik. Yine Futbol Medya'nın YouTube adresinde Sergen Yalçın'ın kısa bir bölümü var. Buna yanıtı çok enteresan, efsane bir yanıt veriyor ve burada medya eleştirisi yapıyor. Çünkü Sergen Yalçın da ceza aldı, maddi ceza aldı. otuz altı bin Türk lirası para cezasına çarptırıldı. Bu da eleştiriliyor. Yani benzer uygulamalarda men cezası verilirken, tribüne gönderilme cezası verilirken burada niye para cezası verildi diye yine bir eleştiri konusu vardı. Bununla beraber ortak tepkisi var Sergen Yalçın'ın. Ee, niye benim atılmamı mı istiyorsunuz diyor. Bu noktada e, benim üzerim, ben tamamen eleştirimi, e, tepkimi dördüncü hakem üzerinden e, aktarıyorum ve nezaket çizgisi üzerinden asla küfür etmiyorum, limitleri aşmıyorum, saygı çizgisini geçmiyorum. Bu şekilde yapılması gereken normal nizami itirazlarımı yapıyorum. Bundan sonra da yapacağım. Hiçbir şekilde de atılmayacağım. Benim atılmamı isteyenlere de bu bir e, ders olsun dedi. Çok enteresan bir çıkış yaptı Sergen Yalçın diyelim. Ve bugün için e, burada noktayı koyalım. E, Sergen Yalçın'ın eleştirisi önemli. Medya eleştirisi. Bu maçtaki taktiksel değişikliği ve oyuncu tercihleri önemli. Bu maç tıpkı Fenerbahçe karşılaşması gibi Sergen Yalçın'a yazar diyelim ve noktayı koyalım. Yine tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.